Conmigo, alegre llevaré a la jungla. Jungla, la, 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 la. Vamos a jugar, no estoy solo. Feel the tropical love, tenemos cuatro horas. I like the way you move la trompa. Bla, bla, bla.
Evet. Hakan, pedal hakkında yorumlarını direkt alalım.
Kardeşim rampada gördün galiba.
Göremedim kanka, çok hızlıydı. <laughs>
Ya şu var. Rampada hadi git diyorsun ya böyle. Hadi git oğlum diye. O yok abi. Kalk işte o yok abi. Kalkıyorsun. Ve şu var. Örnek veriyorum, ben dik bir rampada dördüncü vitesten beşe attığımda sanki böyle on saniye sonra aslında atmışım da o kadran böyle düşme olayı yok.
Yok zaten o B...
Direkt kaldığı yerden şöyle, önceden şöyle oluyordu. Devir böyle gidiyorsun. Vites değişirken şöyle olup tekrar toparlamaya çalışıyordun. Şimdi şöyle basıyorsun basıyorsun gidiyor. Şöyle o yani duraksayıp devam ediyorsun kaldığın yerden.
Zaten yokuşta o B M W gitmiyor diye gıcık oldum, ayar oldum. Oradan anladım zaten. <laughs>
Aynen öyle. Sen de peşime geldin orada zaten. Kardeşim ee, sport normali aldım ben en son. Rampayı çıkarken. E, sport artı bir pardon. Sportun da dört kademesi var. Bir de Sport Plus var. İnşallah bir altı yüz lira daha gelirse vallahi Ali abiye yollamayı düşünüyorum Sinop yolunda.
Evet. Evet.
<laughs> Teşvik var çünkü cezayı <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Uzun yolda özellikle Sport Plus fazlasıyla işinizi görür. Şehir içinde alışma, alışana kadar City artı ikiden şaşmayın derim. Hatta City artı bir. Deneyin. Ondan sonra trafiğe çıkın. Yani ee, ne diyeyim ben size? Çok güzel. Suça teşvik etmek istemiyorum ama boş yolda çok güzel. Yani arabanızın örnek veriyorum, e, Bursa tarafını bilenler Dürdane yokuşu var.
Şimdi benim
Dürdane rampasında özellikle oradan geçerken bir çekim yapmayı düşünüyorum. O rampada kesinlikle Boğulmadan çıkacaktır. Hüseyin arkadaşımız var. O şimdi gerçi iki sıfır R'la aramıza geri döndü ama e, ilk benzinliği aldığında Sinop'tan gelirken meşhur bir kargo yolu vardı. Orada beni aradı. Ya kardeşim ben bu arabayı ekspere soktum ama gitmiyor. Çok uzun rampa ve dik rampa, dik, keskin virajlı. Orayı yolu bilenler bilir. Çorum Kargı tarafında. Dedim orada bir de kömür madeni var. Mermer ocakları var. İnanılmaz toz. Araba boğuluyor. Her araba boğuluyor o yolda. Bu araba öyle demiştim. Şimdi o yolda Allah'ın izniyle ayın yirmi beşi yirmi altısı gibi orada o yolda olacağım. Heyecanla bekliyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
Bir de modlar arasında ciddi fark var. Hakan şimdi ben, ben yetişemedim ya Hakan'a. Yetişeme sebebi şu. Hakan bana dedi ki kardeşim City modda gidelim tamam mı dedi. Ben de inandım ona. <laughs> Gerçekten City modla Sport mod arasında bile ciddi fark var.
Ben şey yaptım. Sporta bastım. O sırada kamyon falan olduğu için daha fazla da şey yapamadım. Arttıramadım. Sport Plus'a geçecektim. Geçemedim. Orada biraz yüklenmek istedim araca. Yani şu, şu faktör de var. Ee, ben yakıtı mesela Shell V-Power ve Fuel Save alıyorum. Şu an Fuel Save depo dolu. Ee, V-Power'da ciddi fark ediyor. Randımanı çok değiştirir.
Evet.
Buradan Shell'e de selam yolluyoruz. <laughs> Grubumuza bekliyoruz.
Shell bize sponsor oldu. Evet. Arkadaşlar X otuz beş ailesi olarak Pedal Commander'ı öneriyoruz.